Herkese merhaba, size bu dağınık mutfağımla videoyu başlatıyorum. Şöyle son halini gösteriyorum. Şurada da birkaç bir şey var. Burada da yemek söyledik, onları yedik. Şurada çöplerimiz var falan derken e, size bir vlog başlatmak istedim. Bugün günlerden cumartesi, saat şu an sekizi işte çeyrek yirmi falan geçiyor. E, hızlı bir şekilde şu alışverişlerimi hem size göstermek istiyorum hem de böyle bir mutfağımı toparlamak istiyorum. E, sabah İnci'nin bulaşıkları falan var. Daha onların hiçbirini toplamadım. E, burada Zeki'nin dükkandan getirdiği kettle'lar, onu temizleyeceğim. Burada da İnci'ye şey peynir yapıyorum. Bir litre süt aldım. E, onu hazırlayacağım yarına hazır olsun diye. Böyle mutfağımın son hali bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde toparlayalım. Sonra şu alışverişlere bakalım.
Beş geçiyor.
Biz şimdi İnci'yi uyuttuk. Saat on buçuk, hatta on buçuğu da geçiyor. E, portakal suyu sıkacak Zeki. E, çünkü ben o kadar çok, yani o kadar çok demeyeyim ama çok hastayım yani. Ama o kadar çok değilim.
Çok değilsin, çok değilsin.
Gripim e, ve her tarafım ağrıyor. E, korona değilim. Belirtilerini taşımıyorum.
Ve portakal suyunu sıkıp içince kendimize geleceğiz, toparlanacağız.
<laughs> Evet. Burada İnci'nin ben peynirini yaptım. Onu da şimdi dolaba kaldırayım.
Aralara iki tane mandalina serpiştirdim, birazcık tatlı şekerli olsun diye.
Aa, oh, oh. Ama portakal ekşiymiş, ekşi gibi duruyor.
Portakal ekşiymiş, ekşi gibi içince göreceğiz.
Yani böyle turuncu durmuyor yani.
Yani
Yani bunlar mandalina da. Şimdi biz Zeki bize hızlı bir şekilde sıksın, biz de izleyelim. Ben de içeyim. Siz izleyin, ben içeyim.
ben de bu kadar eziyet çekmemiş olurum.
Ne öleceğim?
Arkadaşlar söyledim yani, portakalları senin seçtiğini, benim seçmediğimi, yoksa ben ne kadar çabuk seçebileceğimi.
Bu ne? Niye yıkamadın portakalları?
Portakalı niye yıkayacağım ya, üstünü mü yiyorsun?
<laughs> Neyse, ben, ben şu an evi topluyorum da e, çamaşırlar falan vardı, onları yerleştirdim. Tabii siz Zeki ile sohbet ederken.
Evet, ben geldiğimden beri evi topluyor arkadaşlar.
Tabii. Neyse, birazdan konuşuruz.
Yani artık nasıl dağıttıysak evi. Kaç oldu bakalım.
Size bir de böyle karşılıklı merhaba demek istedim. Biz böyle portakal sularımızı hazırladık. Zeki sağ olsun böyle üşenmeden böyle bize sıktı, bayağı büyük bir bardak. Ee, ben aslında iyiydim ama şu iki gündür, dün akşam bayağı sıtma tuttu, migrenim tutma, tuttu, sıtma tuttu falan derken böyle sabah çok kötü uyandım. Ee, ve annem de grip oldu. O yüzden ona da şimdi görüşemiyoruz. Ee, ve ben bu en son depremde, bu İzmir'deki büyük depremden sonra annemle zaten aynı mahalledeyiz. Sabah Zeki beni sekizde işte işe gidiyor. sekizde İnci'yle biz annemi bırakıyor. Akşam yedide geldiğinde, yedi yedi buçukta geldiğinde eve geliyoruz. İki hafta boyunca annemle durdum gündüzleri. E, gece evimde yattım, yani sıkıntı yok aslında, korkmuyorum ama işte e, apartmanda da yalnız olunca e, tek başına evde durmak istemedim açıkçası. E, depremden sonraki pazartesi işte cuma olmuştu. Cumartesi pazardan evde geçirdik. Zeki evdeydi. Pazartesi öğlene kadar bekledim ama yine bir deprem olunca bayağı e, korktum hani. Hiç risk atmadım yani kendimi. Çünkü tek başıma olsam yine bir şekilde dışarıya çıkarım, yani kendimi korurum ama İnci ile beraber e, bunu yapmak birazcık zor açıkçası. E, bir de çünkü o en sonki büyük depremde yanıma hiçbir şey almadan çıktım. Yani incecik uyutacaktım zaten İnci'yi, yatak odasındaydık. O incecik yatıracağım sivitle kalmıştık. Hmm, o yüzden e, bir de çanta yapmıştım yanıma. Şu an şey, boğazdan o çok kötü olduğu için çok şey konuşamıyorum. Öyle yani iki hafta boyunca hep gittim anneme, orada kaldım. Ee, tabii ki iyiydi annemde kalmak açıkçası. Çünkü eve gelince de evde bir herhangi bir dağınık olmadığı için iş yapmıyordum. Sadece İnci'nin yıkanacaklarını falan yıkıyordum. E, İşte e, yoğurdu varsa yoğurt götürüyordum falan ama bugün artık cumartesi sabahtan akşama kadar evde durduk. Yine korkmadım açıkçası. E, ama yine insan tedirgin oluyor. E, bir de bu şu an rahatsız olduğum için yani şu oyun alanımızdan şöyle göstereyim. Şuradan hiç kalkmadık yani, hep oturduk. Ee, İnci de kahvaltısını, öğle yemeğini yedi ama öğlen çok bir şey yemek istemedi. Ben de elma ile muz yedirdim. Hani böyle meyveli yoğurt gibi olsun diye. Pardon, elma ile yoğurt yedirdim. O da çok yemek istemedi. Hem onun için de markete gittik. Hem böyle birkaç meyve falan alayım bir şeyler diye. Buradan böyle Aslı diye bir arkadaşım var. Instagram'da tanıştık onunla. Daha yüzde bir sohbetimiz olmadı. O, o da İzmir'de yaşıyor. Ben de İzmir'deyiz ama inşallah en kısa zamanda şu virüs de böyle e, azalınca, bitince e, dileğimiz aşı da bulundu ya çok şükür. E, Aslı ile buluşursak böyle onunla biz hep e, tarif veriyoruz, fikir veriyoruz birbirimize. E, onun tarifiyle böyle elma, muz, e, cennet elması ya da cennet hurması artık ne diyorsanız. Onlarla böyle bir atom karışık bir şey yapıyoruz. Sağ olsun o vermiş tarifi. Hem onu İnci çok severek yemişti, hem onları falan almak istedim. Böyle yani bugün de bütün gün hiçbir şey yapmadım. Hatta çamaşırlar vardı. Onları bile yarısını topladım, yarısını bıraktım, yarısını az önce Zeki topladı.
Şu anda konuşmakta çok güçlük çekiyorum. Boğazlarım çok acıyor, burnum akıyor. Ama ateşim yok. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Birkaç gün böyle umarım İnci'ye geçmez. O yüzden İnci'ye de ceviz falan aldım. Hani belki faydası olur diye. Ihlamur çıkardım yarın ona kahvaltıdan sonra işte. E, kahvaltıyla beraber değil de kahvaltıdan sonra verilmesini öneriliyormuş. E, içecekle gıda, hani katı gıdanın aynı anda yenmesi önerilmiyormuş. Kahvaltıdan sonra ona da ıhlamur ver, vereceğim. Ki hani ben benim gripim geçmesin çünkü sürekli ağız ağzayız. Ah öyle şu an çok fazla konuşamıyorum. Ben artık dinleneyim. Saat zaten şu an on bire geldi. E, bu videoma yarın devam edeceğim. Yarın da kahvaltıyla güne başlamış oluruz. E, aslında bir E B B'ye gitmek çok istiyorum. Göğüs pedi falan almak istiyorum kendim için ama bilmiyorum yarın durumum nasıl olacak. O zaman yarın görüşürüz. Hatta bir saniye sonra görüşürüz. Günaydın. Günaydın kızlar. Babam çok yoruldu. Beni anneme verdiği de. Aa, neler var orada aşkım? Ben şimdi çayın demlenmesini bekliyorum. Ee, burada İnci'ye yarım ceviz koydum. Yani bir bütün ceviz değil de yarım ceviz koydum. Cam rendede iyice rendeledim. Biraz peynir ve yumurta. Şimdi ilk bakalım, ilk başta böyle yarım vereyim. Sonra tam bir cevize geçeriz. Herhangi bir alerjik durum yapmasın. <laughs> Ne oldu? Efendim annem. Burada şimdi İnci'ye birazcık e, bu biz cennet elması diyoruz işte demiştim ya. Birazcık bundan koyacağım. Ondan sonra biraz muz, biraz elma. Ee, belki o Aslı arkadaşım şey yapıyormuş. Hani bu yaptığı, dur annem. <laughs> Pis annem, yıkamadık bunu. Ee, bu cevizi bu yaptığı meyve püresinin içine de koyuyormuş. Ben bakalım bir gün bugün şey e, omletine koyarım. Belki yarın bunun içine koyarım. Aa, ne yaptın? Al oyna. Aa, İnci.
Şöyle şu kadarcık koydum. Ama tabii bu lifler oluyor çok içinde. O yüzden onları ayıklıyorum ama şu an konuşamıyorum. Çünkü boğazım kuruyor. Yiyeceğiz bunu. Şimdi bunları birazcık çatalla ezeceğim ben. Çok püre değil de biraz daha böyle hani taneli yapacağım. Artık kaşıkla yedireceğim. Çok fazla eskisi gibi illa B L V yapmıyorum artık. Yani kendi eliyle de yiyor. E, kaşıkla da yiyor. Hani ikisini de seçiyor. Yani ikisinden de yiyor açıkçası. Beni zorlamıyor. Öyle. Allah. <laughs> Ama muzu yiyemez. Muz daha sert anne. Bu muz sert kızım. Bizim kahvaltımız hazır. Böyle bu şekilde. Ben bir de tatlı çıkarayım.
Çok almadım rejimdeyiz diye.
<laughs> Ee, dur, tahin pekmez çıkarmamışım, unuttum. İnci'nin de böyle kahvaltısı böyle oldu.
Hop.
Şey, e, cevizden dolayı böyle azıcık esmer oldu.
Kızım. Psiko.
Burada da püresi var. Böyle. O zaman biz onu niye attın çocuğun üstüne? O zaman bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz.
Afiyet olsun.
Biz şimdi e, alışverişten geldik. Saat şu an beş çeyrek geçiyor. Hmm. Eve geldik. İnci'nin yemeğini yedirdim. Onu bugün tarhana yaptım. Tarhanayla yoğurt yedirdim. E, çünkü biraz böyle kakasını kuru yapmaya başladı. Belki çorbanın faydası olur dedim. E, öncelikle şöyle e-bebekten bir tane bu kitabı aldık. Bu kitabın zaten böyle diğer sevimli hayvanları vardı. Bir de çiftlik hayvanlarını aldım. Çünkü çok gülüyor bunlara böyle. Ben kendi gözlerime falan tutunca böyle çok hoşuna gidiyor. Bunlar böyle hani seslerini de bildiğimiz hayvanlar olunca bunu almak istedim. Böyle fiyatı da yirmi liraydı. Bu e-bebeğin bu çıçıtlı bodilerinden aldım atlet olarak giydirmek için. beş tane beş al dört ödeydi. üç tane böyle askılı şey, bu kalın kısa kollardan aldım üç tane. Bir tane böyle kısa kollu aldım. Aslında yarım kol almak istedim. Çünkü bunlar bazen böyle şeyden çıkabiliyor, kıyafetin içinden çıkabiliyor ama yoktu. Ben de böyle bu şekilde aldım. Bir tane böyle askılı aldım. Bir tane de iki yaş aldım. Bunu da askılı aldım. Çünkü şey beden yoktu hiçbirinde. Son üç tane kalmıştı bunlardan. Ee, bir tane boşa gitmesin dedim. Hani sonuçta bir tanesi e, şey hani bir taneye para ödemiyoruz. O yüzden böyle indirimli olduğu için böyle aldım. E, bu e-bebeğin leke çıkarıcısını aldım. Umarım güzeldir. Aslında böyle birkaç kişinin de gördüm böyle izlediğim, pardon Instagram'da gördüğüm annelerden. E, memnunlar. Bakalım şimdi birkaç tane sabah böyle muz yedi ya. Onun böyle kollarını emdi biz yemek kahvaltı yaparken. Ve onların önüne sıkacağım. Böyle birkaç tane de lekesi var böyle kıyafetlerin. E, bunun da fiyatı böyle on dört lira civarı bir şeydi. E, bakalım zaten şu an makine çalıştıracağım. Muhtemelen size de söyler miyim bilmiyorum da videoyu ne zaman ne zaman bitiririm. Bir tane böyle göğüs bedi aldım. Bunu e, markadan çok memnunum. E, altmış tanesi otuz sekiz liraymış.
Ondan sonra artık böyle bu kenar koruyuculuklardan aldık. Çünkü e, İnci şuralara gidiyor. Şurada kenarlıkları görüyorsunuz ya. İki, Zeki iyi ki dört tane almışız. iki, dört.
Hı hı.
Aynen.
Ne?
Ee, yok.
Sadece dört tane mi aldım?
Ha.
Bir tanesinde sadece dört tane vardı.
Evet tam tam. Ama, şu, ama gerçi oralara çıkmayacağı için şuralarda var ya, oralara daha çıkmayacak ama çıktığı zaman artık oralara takarız.
Sekiz tane almış yani. Olsun o iki şey ne olur olmaz.
Ee, bizim için sadece şu kenarlar önemli. Şu iki kenar. Ee, bunları aldık. Umarım güzeldir. Fiyatı da sekiz doksanmış. Ben de priz için aldık. Priz, şurada bir tane prizimiz var. Oraya kadar giderse elini sokabilir. Ee, daha başka yerde İnci'nin ulaşabileceği priz yok. Giyim odasında falan var ama orayı kapatıyoruz doğalgazını açmadığımız için. Bunda altı doksanmış fiyatı. Şimdi ben bunları buralara takacağım. Çünkü e, olur ya hani yani iki dakikalık bile olsa bırakıp gittiğimde İnci hemen emekliyor maşallah. Emeklemeyi çözdük üç dört gün önce. Öyle bunları aldık. Heh, en sonunda diş silikon diş kaşıyıcı diyor. E, ama tabii ben bunu hani dişini temizlemek için diş fırçası niyetine aldım. Bakalım inşallah böyle şey kabı da var içinde, kendi içinde. Ee, şey, aslında diş fırçaları da vardı bu Roche markasının. Ee, tabii daha diş macunu kullanmayız ama diş fırçasıyla böyle azıcık temizlerim. Artık iki, dört tane diş çıksın, onu o zaman alırım. Üsttekiler zaten geliyor artık. Uçları gözüküyor. Artık onlar da uzadıktan sonra dört dişini fırçalamak için alırız ama şimdilik bu benim e, işimi görecek. Böyle aldığımız alışverişler bunlar. Bir de geçen hafta aldıklarımı size göstermek istiyorum. E, geçen hafta video çekmemiştim. Tabii biz o, biz o ara şeye gittik. E, foruma gitmiştik. E, ama rengi şu an burada gözüktüğü gibi değil. Burada daha turuncumsu gibi çıkıyor. Daha değil ama kamerada öyle çıkıyor.
Ne rengi? Turuncu değil zaten de.
Evin, şu an gün ışığı yok ya.
He.
E, daha böyle şey gün, gül kurusu gibi. Ama gözükmüyor şu an. Yani öyle gözükmüyor. E, bunu da Zara'dan aldık ama fiyatını hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun?
yetmiş lira mıydı nedir? Ben hatırlıyorum ya.
yetmiş mi? altmış ya da yetmiş lira civarı bir şeydi. Böyle içi bu şekilde. Ben böyle yıkadım bunu makinede tertemiz. E, bayağı yani bir haftadır da giyiyoruz. Burada da pomponları var. Çok hoş böyle.
Güzel güzel şapka.
E, ben elli santim aldım inciyi. Birazcık büyük ama tam böyle yanaklarına kadar örtüyor böyle. Hani iyi oluyor açıkçası. E, çünkü başka bedeni yoktu. Artık böyle bir şapka almam lazımdı. İnce penye şapkalarla olmuyor artık. E, hani olur ya kafası üşür falan, hastalık olmasın. Bir tane de şu siviti aldık. Şöyle. Benim bu ara altlarım hep gri ama çok hoşuma gidiyor. İnciye de böyle koyu renk yakışıyor böyle beyaz olunca.
Bunu nereden aldık ya?
E, bunu da Zara'dan aldım.
Ne zaman aldık?
O gün. İkisini aldık ya.
Hı.
E, bunu da ben on iki on sekiz aldım. Aslında büyük gibi duruyor ama değil yani. E, belki kollardan biraz büyük gelir ama e, bu boy olarak büyük gelmesi iyi. Çünkü diğer türlü beli falan açılıyor. Hani e, bazen taytları tam böyle bel hizasında bittiği için e, beli açılabiliyor. Böyle olması iyi. Şöyle göstereyim. Uzun kolu. Hani uzun gelse kollarını kıvırırız ama bu kışta geçir böyle incecik.
Başka şeyler de göster.
Fiyatı kaçtı bunun?
Fish Press.
Göstereceğim bunu.
Ama elli lira, elli lira mı öyle bir şey.
Bu da elli lira mı neydi şey. Böyle hoşuma gittiği için aldım onu. Çünkü kuğu ben çok hoşuma gidiyor.
Ee, bunlar da böyle. Başka bir de İnci'ye iki tane oyuncak aldık bu e, Trendyol indirim, indirimlerinden. E, bu ikisi de fisherprice'ın zaten biliyorsunuzdur bu eğitici köpekçiyi. E, bu da Bitbo'muz. Böyle bayağı bir sürü yani bir beş altı tane falan müzikleri var.
Ritmi hisset. İşte böyle.
Böyle bastıkça farklı farklı şeyler söylüyor. E, aslında İnci tam olarak yani aslında ilgilenecek ama belki biraz daha bir şey.
Ama İnci hiç ilgilenmiyor.
E, ben onu oynatınca çok ilgisini çekiyor. Gülüyor hani e, dans ediyor, ellerini hani alkış yap falan diyor beatbo. Onları yapıyor ama tek başınayken bununla oynamıyor. Yani sadece basıyor ama oynamıyor. Bunda da aslında ilgisini çekti ama şu an uykusu olduğu için hani hemen yemek yedirip uyuttuğum için çok fazla oynamadı. E, bu da aslında ben mavisini alacaktım ama hadi dedim kız, kız dedim pembe olsun ama e, mavisi de çok tatlı açıkçası. Böyle bu ikisini almış olduk. Bunu zaten biliyorsunuz şurada üç tane kademesi var. Ee, üçü de böyle, üçünde de farklı farklı müzikler var. Hani işte en son mesela üçüncüde işte bana sarılır mısın, işte kulağım nerede, burnum nerede, gözüm nerede falan diye söylüyor. Ben çok beğendim böyle. Hoşuma gitti yani ikisi de. Ee, boyutları da iyi. Böyle başka aldığımız bir şey yok herhalde, değil mi? Yok. Böyle bugünlük bunlar alışverişlerimiz. Ee, bu beatbo da böyle buradaki şeyi çıkıp makinede yıkanabiliyor. Ama buna bakmadım hani yıkanabiliyor mu diye. Hani nasıl olacak ama muhtemelen yıkanmıyordu çünkü ay dur.
Göbeği bir seviyorum. Pat pat.
Ş-, e, buralarında şeyler olduğu için artık nasıl temizliği nasıl yapılacak bilmiyorum ama bir tane kağıdı var, onu okuyup bakacağım artık. Böyle bu arada bu bugün geldi. Bu da üç dört gün önce gelmişti. Salı günü sipariş verdim. Perşembe geldi bu. Bu da bugün geldi. Pazar pazar. Değil mi? İlk defa. Pazar pazar bir kargomuz geldi. Böyle e, biz de bu akşam mu-, mu-, muhtemelen makarna yeriz. Bir önce hemen İnci'nin kıyafetlerini bir makineye atacağım. Önce bir şunu deneyeyim. E, siz de gidişattan haberdar ederim. Yani bu videoda yapmasam bile diğer videolarda gösteririm.
Ben şu ana kadar ben şeyleri neydi o alt alırken mesela Zara'nın altları güzel.
Ha. Zara'nın, evet, Zara'nın altları güzel, hem kalın.
Hem kalınlar da mesela böyle çok güzel kalın. İnceler de böyle inceler de güzel.
Yani gönül rahatlığıyla giydirebiliyoruz aynen.
Ya öteki şeylerden daha güzel yani markalardan daha güzel.
Ya tabii ama şimdi onların bilmiyorum ya.
Ya ne olacak biri otuz liraysa biri elli lira ama yani kalınlığı güzel.
Evet. Öyle. Biz şimdi ben videoyu kapatayım, birazcık dinleneyim. Ben biraz daha iyiyim açıkçası. En azından nefesim daha iyi, konuşmam daha iyi. Ee, hemen şunları takayım. Şunu da sterilize edeyim. Şunları buralara takayım ki bunlar e, çünkü birden böyle fıtı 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 oralara gidiveriyor. Öyle. Sonra görüşürüz artık.
Saat şu an on bir buçuk ve ben e, telefonu elime tekrardan aldım. Yemek yedik, sadece makarna yaptım. Ondan sonra İnci'yi uyuttum falan derken saat bu saat oldu. Çamaşırları falan vardı İnci'nin, onları yıkadım. E, bu arada leke çıkarıcı çok fazla e, tam çıkarmadı ama yine de çıkardığı lekeler de vardı. E, benim beklemiş lekelerim vardı. Bu mama sandalyesinin üzerinde lekeler falan vardı. Birazını çıkarmış, birazını çıkarmamış. Muhtemelen e, kurumuş leke olduğu için biraz çıkarmakta zorlandı. Ama yine de bence hani, e, hani leke olduktan sonra hemen sıkıp biraz bekletirsek bence faydasını görülebilir. Yani e, iyi olabilir diye düşünüyorum. E, bu arada diş kaşıyıcıyı İnci bayıldı. Hem diş fırçası hem diş kaşıyıcı olarak geçiyor ya. Yani resmen kucağıma yattı, ağzını açtı, daha da kapatmadı. <laughs> E, bayağı böyle e, biraz, yani birazcık böyle bir iki dakika onu böyle dişlerine masaj yaptım. Çünkü üst dişlerimiz artık hani uçları çıkmış, biraz daha uzamaları lazım hani. Onlar hala İnci'yi çok rahatsız ediyorlar. Öyle kapanış yapmamışım, onu fark ettim video editlerken. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hatta iki günlük benden bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Instagram'dan e, ve YouTube'dan bir yorum olarak, mesaj olarak atan, beni merak eden arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Bu süreçte beni hem e, bu durum gerçekten çok mutlu etti. Çünkü böyle daha önce bu kadar böyle sık e, hem sık video atıp birden böyle kesip atmamazlık yapmamıştım. E, sizleri çok seviyorum. Beni merak ettirmeniz beni çok mutlu etti. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.